Merhaba sevgili çocuklar. Bugün etkinliğimize yine Türkçe dersimiz ile devam ediyoruz. Burada yeni bir kitabımızla tanışıyoruz bugün. Burada gördüğünüz gibi sarı saçlı bir kız çocuğu var. Arkasında da arkadaşları var. O kitabımızı, yani Türkçe ders kitabı, birinci kitabı açıyoruz. Kalemimizi, silgimizi yanımıza hazırlıyoruz. Buradan sayfalarımı çevirerek burayı buluyorum. Önce adımı, soyadımı, sınıfımı ve okulumu buraya tamamlıyorum. Tamamladıktan sonra sayfa ikiye geçiyorum. Sayfa ikide hani tanıştığımız ada vardı. Onun adı A ile başlıyordu. Büyük A, küçük A. Ada. Ada burada sayıları sayıyor. Gördüğümüz gibi sayılar var burada. Ada say. Ada sayı say cümleleri yazıyor. Buradaki cümleleri birinci cümleyi birinci dörtlüğe, ikinci cümleyi ikinci dörtlüğe yazıyoruz. Kurallara uygun, daha önceki dersimizde anlattığım şekilde hem yazıyoruz hem okuyoruz. Nasıl yazacağımızı tekrar hatırlatayım. Burada ada yazıyor. Bakın büyük A ile başlıyor, küçük A ile bitiyor. Burada da say. Hani nasıldı küçük yılan? S, yılan nasıl yapar? S sesi çıkar değil mi? İşte burada da say diyor bize. Adayı hemen birinci cümle olduğu için buraya birinci dörtlüğüme yazıyorum. Mavi çizgiden başlayıp birinci çizgiden üçüncü çizgiye geliyorum. Eğik bir çizgi. Çok önemli olan soldan sağa olan çizgimi ikinci çizginin altından çiziyorum. Soldan sağa. Burada göbekli dedem var. Yukarı çıkıp aşağıya iniyorum. Küçük ayda ortadan başlayıp birleşip çıkıyorum, iniyorum. Nereye? Kırmızı çizgilerin arasına. Kelimemi yazdıktan sonra bir parmak boşluk koyup diğer kelimeye geçiyorum. Adayı yazdım şimdi. S, S, say yazıyorum. Küçük yılan, küçük A, Ve ayaklı bardağımı da kurallara uygun yazdım. Sonra noktamı koydum. Ne oldu? Ada say. Şimdi bu cümlem bittikten sonra ikinci cümlemi yazmak için ikinci dört çizgili yüzeyime geçiyorum. Yine kurallara uygun, unutmuyorum. Elime, çizgilerime, hareketlerime dikkat edilsin. Ve yazarken okuyorum. Ada, sayı, say. Bir parmak boşluğu unutmuyorum. Her kelimeden sonra bir parmak boşluk koyuyorum. Aralarda bir parmak boşluk mutlaka olmalı. Yapışık olmaz, çok uzak olmaz, çok yakın olmaz. O yüzden parmağımı kullanarak bunu ayarlayabilirim. Şimdi bunu hem yazıp hem okuyorum. Ada say, ada sayı say. Ve baktığımda bunun ada olduğunu, bunun sayı olduğunu, bunun da say olduğunu söyleyebilmem lazım. O yüzden çok çok bol bol okuma yapmalıyım. Burada ise yine ada var, yine sayılar var. Yine ada sayıyor, sayı sayıyor. Ada say, ada sayı say, say, ada say. Burada kelimelerimi karıştırarak yeni cümleler oluşturdum. Bakın sayı başa aldım, adayı ortaya koydum. Sayıyı yine sona koydum. Say, ada, say yaptım. Yeni bir cümle oluşturdum. Ben bu kelimeleri bilirsem yeni cümleler yapabilirim. Ada, sayı, say. Say, ada, say. Bu bölümü sadece okuyorum. Beş kez okuyorum. Yazmıyorum. Her gün beş kez ada say, ada sayı say. Say, ada say. Ada sayı say. Bunları öğreniyorum. Baktığımda bu kelime nedir dediğimde say olduğunu söyleyebilmem lazım. Bakın küçük yılandan s, s sesinden tanıyabilirim. Bir de neyle bitmiş? Bardak, altı olan bardağım, yani on, bu kelimemin sonu saplı olan bardağımla bitiyor.
Bu kim? Ada. Ne ile başlıyor? Büyük A ile başlıyor. Küçük A ile bitiyor. Buradan da onun ada olduğunu tanıyabilmem lazım. Bu kelime ada. Bu sayı. Nereden tanıdım? Yine s, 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 yılancık ile çıkardığı sesiyle başlıyor. Bir de küçük yağmur damlası ile bitiyor. Ada, sayı, say. Say, ada, say. Bunları evde karıştırarak anneme, babama, kardeşime, çevremdeki kişilere söylüyorum, okuyorum. Her gün beş kez okumayı unutmuyorum. Çok teşekkür ederim çocuklar. Bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimize etkinlik kitabımız ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere.